5'e kadar veriyoruz diye gösteriyordur o sitede. Dikkatli bakın. No name'den 4 lira. Bu ne? Arapça yazmış. Ya yine mi ya? Abi yeter ya. Abi haftada bir atıyorsunuz ya.
صورني يا عطواني، تصورني يا عطواني.
Ya abi yeter ya.
ويلي أريد اطلع شكل ثاني، تصورني يا عطواني.
Ve hala ne olduğunu çözemedik abi. Aranızda Arapça bilen var mı? Şu an ne oluyor bu videoda? Bu çocuk ne yaşıyor? Sünnet olmuş olamaz. Çok sağlıklı. Sünnet değil bu. Arapça değil, Farsça. Oğlum o kadar biliyorsan ne olduğunu söylesene. İranlı mı? Evleniyor mu? Nasıl çocuk lan bu? Google çeviriye bir yazsana. Neyi yazayım? Ha şunu mu? Ha şunu yazabilirim. Evet evet evet. İyi dedin onu. Dur. <laughs> Merak ettim abi. Nasıl ya? Damadın doğumu. Irak diyor. Iraklı gelinler diyor. Şanssızlığı görücü. Ne? Ne gelini? Ne oluyor? Bu çocuk şimdi cezalandırıcı mı? Ne? Evleniyor mu bu çocuk? Çocuk bu. Daha yeni doğmuş bu. <laughs> Ciddi mi bu? <laughs> Bu yaşanıyor mu?
ولد أريد الصورة كبرة وبالكاميرا شغله.
Gelin nerede peki?
هلا هلا صور عود ما أدري، صور يا بعد عمري.
Şaka mı bu ya?
هلا تصورني يا عطواني، تصورني يا عطواني. وصور عود ما أدري، صور يا بعد عمري. ويا أبو الكاميرا صور بيدك حيل نورني.
ويلي إذا رايد حجز واصل محله بشارع الداخل.
Hiçbir şey anlamış değilim ya. Ferhat arıyor. Ne var be? Ne var be?
Alo.
He?
Sana bir şey söyleyeyim mi? O çocuğa hiç bok atma.
Niye?
Çünkü senin çocukluğun o. Ben seni tanıdığımda daha işte böyleydin amına koyayım.
Ya ne alakası var? Çocuğun kafası dev ekran televizyon gibi.
Aynısısın lan.
Ne alakası var?
Senin direkt çocukluğun bu işte. Senin... Oğlum 20 sene önce buydun işte.
Oğlum benim kaşlarım yoktu. Bu çocuğun kaşları bitişik.
Ben nasıl kaşları bitişik? Oğlum resmen buydun lan sen. O çocuğa lütfen bok atma.
En azından 20 sene önce tanıştığımızda ben evlenmiyordum. Şerefsiz.
Evet yani o konuda evet biraz haklı olabilirsin ama çocuğun tipine falan lütfen hiçbir şey demeyelim.
Росомаха.
Aynı sen. Azıcık videoyu geri al.
Tipine bir şey demiyorum kardeşim. Ya ne aynı sen.
Azıcık videoyu geri al.
Ya sen ne yalancı bir adamsın.
Gülüşüne bak.
Ben hayatımda böyle olmadım.
Çocuğun gülüşüne bir bak. Bak çocuğun bir gülüşüne bak sonra kendin gül.
Bakıyorum. Çocuk gülmüyor ki, mutlu değil.
Çocuğun gülüşüne bir bak.
Zorla evlendiriyorlar. Zorla evlendiriyorlar. Çocuk mutlu değil ki.
Sen bir çocuğun gülüşüne bir bakar mısın abi? Aynı sen.
Ya ben hayatımda böyle bir gülüşüm olmadı Ferhat. Sen yalancı bir adamsın. Hayatımda böyle bir gülüşüm olmadı.
Böyle bir şey yok. Kapat kapat.
Hayatımda böyle bir gülüşüm olmadı ya. Not even once ya. Hiç olmadı yani.
Aa, çok mutluyum şu an bu videoyu izlediğime ya. Gençliğini çok özlemişim Kardo.
Anladım abi, çok güzel. Tamam, teşekkürler Ferhat. Hadi siktir git.
Görüşürüz, görüşürüz, kendine iyi
Arkadaşlar şimdi bu düğünse kız tarafı nerede? Ben düğün olduğuna pek şey yapamıyorum. Bence bu gençliğe giriş gibi bir şey. Bir damadın doğuşu diyor. Bence bu düğün değil. Bu böyle hani Yahudilerde de olur ya. 13 yaşında mı ne bir tören oluyor böyle. Gençliğe giriş, erkekliğe giriş töreni gibi bir şey. Bak 13 yazıyor burada da. Bak 13 yaş kutlaması bu abi. O ne? Abi drone uçurmuşlar ya.
Росомаха.
Oğlum niye bütün arabalar <laughs> Arap Yarımadası'nda Toyota Land Cruiser? Niye? <laughs> Cenaze bu, miras kalıyor. Harbiden mi lan? Siktir git ya. Aa, dayıya çift öpücük attı. Peki ne yiyip ne içiyoruz abi? Ananı avradını, hakikaten drone uçuruyor şu an herif.
Росомаха.
Çocukların kafaları neden hep kuş yuvası gibi? Aa işte. DM'lerine böyle girdiğimi düşünsene, ne yapabilirsin ki? Bak. DM'lerine bu şekil giriyorum. Ne yapabilirsin ki? Nasıl gardını alabilirsin? Sıçtım ağzına şu an bak. Sliding into your DMs be like. <laughs> Çocuğun geleceği konuşuluyor şu an. Şu an beşik kertiliyor abi. Beşik kertiliyor şu anda. Kerttik. Evet. 20 yaşına gelince evlenecekler. Abim ne yaptın saçına ya?
شكل ثاني تصورني يا عطواني، ويا أريد أهلي يتيهوني، زهير يصور عيوني، ولد أريد الصورة كبرها وبالكاميرا شغلها.
DM killer.
صور عود ما أدري صور يا بعد عمري.
Ya şu çocuk aslında yakışıklı bir çocuk. Niye saçını böyle yapmış ya?
هلا تصورني يا عطواني، تصورني يا عطواني، وصور عود ما أدري صور يا بعد عمري.
ويا أبو الكاميرا صور بيدك حيل نورني.
Tamam abi, bu videonun gizemini çözdüğümüzü düşünüyorum. Çocuk 13 yaşına girdiği için erkekliğe giriş kutlaması. Halkımızdı. Erkekliğe giriş kutlaması. Arkadaşlar bu. Bu videonun gizemini çözdük artık. Bunlar hangi kabile? Bu Irak'ta geçen bir erkekliğe giriş kutlaması. Hatta bir dakika, onun Yahudi versiyonu var. Ben ismini şimdi bulacağım size. Jewish Mitzvah, Mitzvah. Mitzvah. Heh. Mitzvah. Bu abi. What is mitzvah? Mitzvah en Wikipedia. Ha bir de TürkNet'te olursanız bu oluyor arkadaşlar. Neyse, Türkçesini açalım. Evet. Mitzvah. Çoğulu mitzvot. Tevrat'ta geçen Musevilerin uymakla yükümlü oldukları yap veya yapma şeklindeki emirler dizisi. Ya bunu aramıyoruz be. Bu be. Heh. Commandment demekmiş. Aa, gerçekten bu arada. Ha. Oha, bir dakika. Oha, etimolojik olarak şu an kafam döndü. E bizde de sünnet öyle. Sünnetin anlamı ne arkadaşlar? Peygamberin söylediği yapmakla yükümlü olduğumuz şeyler. Ama sadece sünnet dediğimiz zaman, yani içinde dini bir kullanım yapmadığımız zaman çükümüzün kesilmesi. Yani fazla kısmının kesilmesi. Biz de ona sünnet diyoruz ya. Mitzva'da İbranice'de aynı sünnet gibi yapılması gereken şeyler olarak geçiyor. Ama yine bizim gibi sadece mitzva dediğin zaman, yani dini vecibelerden bahsetmediğin zaman, çocuğun 13 yaşına girdiğinde yapılan kutlamaya verilen isim. Shit. Tam olarak da kısa versiyonu değil de tam versiyonu da Barand Bat Mitzvah'mış. Aynen, okey. Çünkü Amerika'da direkt mitzva diyorlar. Amerika'da şey oldukları için. Farz Kur'an'da yazanlar, sünnet peygamberin söyledikleri. Ya arkadaşlar din dersi benim 3'tü lisede ya. Ben mi anlatacağım lan bunları size? Allah Allah. Neye döndü şu an yayın? Bilmiyorum ama etimolojik olarak etkilendiğim bir nokta oldu benim açıkçası.